Samsun e, yaklaşık kırk sene, belki daha fazla süreden beri Türkiye'de cerrahi alet üreten bir konumda. Tabii e, bu konumuyla beraber e, firma sayısı da yıllar içerisinde artmış bulunmakta. Şu anda Türkiye'de e, cerrahi alet üretiminde bir numaralı merkez konumunda. Fakat tabii sadece cerrahi alet değil, e, cerrahi aletle başlayan bu serüven şu anda ortopedik implantlar, e, sterilizasyon konteynerları, cerrahi motorlar, e, ameliyat lambaları, ameliyat masaları, paslanmaz ameliyathane ekipmanları, e, sterilizasyon konteynerları, ortopedik enstrüman konteynerları, e, işitme cihazları, ameliyathane gaz sistemleri, e, steril farmasötik ampul, röntgen cihazları gibi birçok konuda e, devam etmekte. Tabii başlangıç cerrahi aletlerdir. E, yaklaşık kırk civarı firma vardır Samsun'da. Tıbbi cihaz endüstrisiyle ilişkilendirilmiş ve imalat yapan. E, bu firmalarımızı da yaklaşık on bir sene önce e, bir kümelenme derneği Mediküm adı altında topladık. E, Mediküm haricinde tabii Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da e, kümelenme e, dernekleri vardır. Bu derneklerle de irtibatlarımız var. Samsun'daki firmaların e, yüzde yetmişe yakın ihracattır. E, E, pazar payına baktığımızda. E, bunda tabii özellikle son yıllarda da e, biraz daha fazla artış oldu. Türkiye'deki e, ekonomik e, sıkıntılar, e, ödemelerin gecikmesi e, daha fazla ihracata teşvik etmiştir firmalarımızı. E, bu ürünlerin e, tamamı yüzden fazla ülkeye Samsun'dan gönderilmekte. Bu ülkeler tabii Avrupa ülkeleri de dahildir. Orta Doğu, Asya, Amerika kıtası da Güney ve Kuzey Amerika bu e, portföyün içerisinde yer almaktadır.